Bu salı bim aktüel ürünlerde yani yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dört kataloğunda temizlik ürünleri var, gıda ürünleri var, kişisel bakım malzemeleri var, kahvaltılıklar da var. Hep birlikte hatırlayalım. Binvezir yarım yağlı eritme peyniri bir kilogramlık paketi yüz doksan dokuz T L. Peysan tam yağlı tava peyniri altı yüz gramlık kutusu yetmiş dokuz elli. Torku yağlı yoğurt üç kilogramlık kovası yüz dokuz lira. Banvit piliç acılı kebap bir kilogramlık paketi yüz dokuz T L. Er piliç piliç parmak köfte yarım kilogramlık kutusu elli dokuz elli. Efsane markasından yerli pilavlık pirinç beş kilogramlık paketi yüz doksan yedi elli. Saban pilavlık bulgur iki buçuk kilogramlık paketi kırk yedi elli. Cem yeşil kırma zeytin bir kilogramlık kavanozunda yüz dokuz lira. Tat ketçap ve mayonez ikilisi var. Ketçabı altı yüz elli gram, mayonezi beş yüz yetmiş beş gram, set fiyatı yetmiş iki elli. Metin Ekstra geleneksel çilek reçeli bir kilogramlık kavanozu elli dokuz elli. Yayınımıza hoş geldiniz değerli arkadaşlar, vefalı takipçilerimiz. Videomuzu iki saniye hemen durdurup beğenin, kanalımıza abone olun. Bir de beğendiğiniz ürünleri videonun alt kısmında yorumlarda paylaşın. Sek yarım yağlı yoğurt beş kilogramlık kutusu yüz kırk dokuz lira. Cem siyah sele zeytin sekiz yüz gramlık kutusu yüz dokuz T L. Tat kornişon turşusu üç yüz elli gramlık kavanozu yirmi yedi elli. Sanitta kimyon yüz yetmiş beş gramlık paketi otuz altı elli. Sanitta kekik var yetmiş beş gram on bir elli. Unlüks ekmek lavaş beş yüz kırk gram yirmi santim çapında on iki tane var içerisinde yirmi altı yetmiş beş. Kerem biberli taze peynir iki yüz gramlık kutusu yirmi dokuz elli. Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilogramlık büyük ambalajı yüz seksen dokuz elli. Banvit piliç şinitzel bir kilogramlık paketi dondurulmuş ürün seksen dokuz elli. Yayla margarin. Böyle küçük göründüğüne bakmayın. Bu normal margarinlerin iki katı arkadaşlar. beş yüz gram otuz beş T L. Nesquik kakaolu tahıl gevreği yedi yüz gramlık ikili avantajlı paketi yüz on dört elli. Torku'nun ayranı bir litrelik şişesi yirmi dokuz elli. Doğanay beyaz sirke iki litrelik şişesi yirmi dört yetmiş beş. İçim yarım yağlı süt iki yüz mililitre yedi elli. Fide ilikli kemik suyu dört yüz seksen mililitrelik kavanozu, bu sürekli, e, gelen ürünlerden yirmi iki elli.
Rinso sıvı çamaşır deterjanı üç litrelik doksan dokuz yetmiş beş, elli yıkama yapılabiliyormuş bu arada, söyleyelim. Yumoş konsantre çamaşır yumuşatıcısı bin dört yüz kırk mililitre altmış yıkama yapılıyor doksan dokuz yetmiş beş. Cif jel bahar yedi yüz elli mililitre, bir de beyaz sabun kokulu, bu da yaklaşık dokuz yüz mililitre. İkisi fırsat paketi doksan beş T L. Bu hafta Salı BİM'de neler var? yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dört kataloğunda Domestos Ultra Çamaşır Suyu beş litrelik bidonu yüz otuz dokuz elli. mister Green temizlik havlusu içinde yüz tane var altmış dokuz elli. Renkli çiçek şerit yirmi tane led pil dahil yüz altmış dokuz T L. Maylo mini kağıt havlu altılı rulosu kırk beş T L. Bu salı BİM indirimlerinde likit mat ruj elli T L. Emily şampuan argan ve keratin mango özlü elli dokuz lira. Molpet günlük hijyenik pet altmış dokuz elli, altmış tane var içerisinde. Bingo toz deterjanda bu şok mağazalarında da A yüz bir'de de görüyoruz. E, bu böyle sıkça indirime giren ürünlerden. on kilogramlık paketi iki yüz doksan dokuz lira. Yeni gelen takipçilerimiz hoş geldiniz. Yorumlarınızı bir yandan okuyorum canlı sohbette. Çok teşekkürler güzel yorumlarınız için. Videoyu beğenmeyi sakın unutmayalım, ihmal etmeyelim. Bir de yorumlar kısmına iki satır yorum yazıp destek olabilirseniz ne ala. Duru şampuan üç farklı çeşidiyle yedi yüz mililitre büyük ambalajlar otuz dört yetmiş beş. Domestos köpük temizleyici yeni ürünlerden bu elli dokuz lira. Bebek bezi Sleepy'den fırsat paketleri dört numara, beş numara, altı numara yüz doksan dokuz T L. Bindaktivit jel bulaşık makinesi deterjanı bir litre yetmiş sekiz elli. Ben bunu yeni ürün olarak gördüm sanki. Quick Dish bulaşık eldiveni medium ve large bedenlerde yirmi iki elli. Maylo bütçem tuvalet kağıdı otuz ikili rulosu yüz yetmiş beş T L. Hiperaktif derz temizleyici yedi yüz elli mililitrelik sprey şişesi otuz dokuz elli. İdeal büzgülü çöp torbası kırklı ambalajı altmış dokuz elli. Temalı baskılı peçete e, güzel duruyor. Ben bunu ilk görünce böyle e, dekoratif ürünler sandım ama bunlar peçeteymiş, otuz beş T L. Garnier güneş koruyuculu ton eşitleyici yüz kremi yüz doksan dokuz lira. Yine Dermokil'den beyazlatıcı yüz bakım kremi yetmiş beş mililitre yüz kırk dokuz lira. Soyulabilen ayak maskesi kırk beş T L Dermokil markasıyla. Pierre Cardin'den ojeler on sekiz elli. London Thomas Lotus mandal toka farklı renk seçenekleriyle yirmi dokuz elli.
Molped Hijyenik Ped Super Night on dörtlü kutusu elli dokuz T L. Palmolive duş jeli Doypack, bu da böyle farklı ekonomik ambalajında elli beş T L. Quick Dish Inox sünger otuz beş T L. Yaprak Top L E D değişik böyle güzel dekoratif ürünlerden yüz otuz dokuz lira. Arga değiştirilebilir başlıklı tarak farklı model ve renk seçenekleriyle pratik bir ürün bence. Ee, bir tane böyle başlığı var. dört tane de dört başlık var. Bir tane de kendi sapı var. elli dokuz lira. Emily saç kremi argan, keratin ve mango özlü elli dokuz lira. Kağıt yüz bakım maskesi Dermokil markasıyla yirmi bir elli. Tuvalet temizleyici aktif köpük koruma beş yüz mililitre altmış iki elli. Leke karşıtı yüz bakım kremi altmış mililitre Dermokil'den yüz kırk dokuz lira. Deep Liner kırk beş T L. Emily sıvı saç kremi durulanmayan bitkisel keratinli elli beş T L. Etnik bez bileklik farklı renk seçenekleriyle otuz lirayken Oral-B diş macunu hassas dişler için otuz beş T L. Difaş Baby Mat bebek diş fırçası yirmi yedi elli. Koroplast'ın hazır kesilmiş pişirme kağıdı, bu da elli beş T L. Doğanay elma sirkesi beş yüz mililitrelik şişesi on sekiz elli. Emily saç bakım serumu ısı koruma kolay tarama özelliğiyle elli beş T L. Koroplast'ın saklama poşeti yüz yirmili elli iki elli. Koroplast'ın streç filmi kırk beş T L. Sultan dana kangal sucuk yarım kiloluk yüz seksen lira. Polonez hindi salam doksan gramlık ikili avantajlı paketi otuz dokuz lira. Duru chia tohumu onlu on altı elli. Dost barista süt bir litre yirmi dokuz elli. Gusto çikolatalı kruvasan sekiz yirmi beş iken Danone kakaolu süt kırk dört elli altılı kutusu. Danone çilekli Big Cup dört yüz gram otuz dokuz elli. Kremi sos makarna sosu kremalı pesto rosso ya da kremalı pesto otuz dokuz yetmiş beş. Eker probiyotik yoğurt dokuz yüz gram kırk beş elli. İçim şeftali ananaslı kefir bir litre kırk dokuz elli. Fair Gold Cookie bitter çikolata çilekli böyle dondurma tarzı dokuz yüz mililitre. Bunun da fiyatı seksen dokuz elli. Videoyu abo-, kanalımıza abone olanlar, videoyu takip edenler, yorum yazanlar, beğenenlere çok çok teşekkürler. Sonraki yayınlarda yarın karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın değerli takipçiler.